Marmara Denizi Bursa açıklarında 1200 ton mermer tozu taşıyan bir gemi fırtına nedeniyle battı. Geminin yeri tespit edildi ama 6 mürettebata ne yazık ki ulaşılamadı.
Kurtarma salı boş bulundu. 6 mürettebattansa haber yok. Batan gemi 51 metre derinlikte bulundu. Kayıpları arama çalışmaları ise sürüyor. 1200 ton mermer tozu taşıyan Batuhan A gemisi Marmara Denizi'nde İmralı Adası açıklarında seyrediyordu. Hava koşulları çok sertti. Fırtına çıktı, dalga boyu 3 metreyi aştı. Gemi sabah 6.30'da su almaya başladı. Son sinyal ise 7.12'de alındı ve Batuhan A Marmara Denizi'nin derin sularına gömüldü. Gemide 6 mürettebat bulunuyordu. Yağcı olarak görev yapan Doğuşcan isimli mürettebatın paylaştığı son görüntü ortaya çıktı.
İyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.
Geminin aşçısı ise 33 yaşındaki Zeynep Kılınç'tı. Kılınç'ın kazadan bir gün önce gemide Vibe zımparaladığı anlar kameraya böyle yansıdı.
Zımparasını yapıyor.
Arama kurtarma ekipleri zorlu hava şartlarına rağmen bölgeye ulaştı. O ekiplerden biri işte bu can kurtarma salını buldu ama ne yazık ki içi boştu.
Can salı içerisinde kimse yok.
Arama kurtarma çalışmaları havadan ve denizden devam ediyor. Geminin yeri tespit edildi ama mürettebata henüz ulaşılamadı. Geminin 3 yıl önce de Çanakkale açıklarında karaya oturduğu ve 2 günde kurtarıldığı öğrenildi.